Merhaba, bu videoda sizlerle beraber e, karıncam nokta com mağazamızdaki ürünlerin tanıtımını yapacağım ve e, soru-cevap e, yapacağız. Size topluluk bölümünde bildirmiştim YouTube'da. Soru-cevap videosu için sorularınızı bu gönderinin altına yazabilirsiniz diye belirtmiştim. Ve e, yirmi yirmi beş tane de e, soru var. E, iki gün oldu. yirmi yirmi beş tane de soru gelmiş. Onları cevaplayacağım ve öncesinde de karıncam nokta com mağazamızdaki ürünlerden birkaçını tanıtacağım. Hızlıca, fazla uzatmadan. Çünkü ürün tanıtımı e, isteyen kişiler olmuş. Yorumlarda da görüyordum. E, bunu da aradan çıkarmış oluruz. Hem ürünlerimizi de göstermiş oluruz. Şöyle kısaca başlayayım. Bu e, fırça, tüp fırçası. Yani tüpünüz koloniyi aldıktan sonra işte buradan koloniyi pisledikten sonra bu tüpü koloniyi başka bir yere transfer ettikten sonra tüpünüz kirli kalacak. Pamuğu çıkardınız atıyorum. Hala tüpte kir var. Bunu böyle sokup işte böyle kolayca şey yapabilirsiniz. Tüpü temizleyebilirsiniz. Bu damlalık zaten şekerli suyu alıp e, tüpe damlatmanız için. E, bunlar tıpalar. İşte renk çeşitleri var bir sürü. E, şunlar gördüğünüz yemlikler. Outworld'lere koyabileceğiniz yemlik çeşitleri. Ona yakın yemlik çeşidi var. Daha güzelleri de var. Açıklama kısmında mağazamızda bulabilirsiniz. Karıncam nokta com mağazamızda. Ee, şu tarz tüp standlarımız var. İşte on altı çarpı yüz altmış milim tüpler için. İşte böyle koyabilirsiniz. Atıyorum böyle koyabilirsiniz. E, tercihinize bağlı. İki tane alırsınız, böyle koyarsınız. Veya tek alırsınız, böyle koyarsınız. Bu, e, bir iki koloni besleyen arkadaşlar için. beş on koloni besliyorsanız şu tarz bir stand var. Standımız var. Bu şekilde yollanıyor size. dört parça halinde yollanıyor. Bunu böyle kısaca otuz saniyenizi bile almadan hızlıca monte edebilirsiniz. Böyle göstereyim. Çıtlıyor hatta. Böyle tüplerinizi, kolonilerinizi bu şekilde dizebilirsiniz. Tüp standı düzenli durmasını sağlar kolonilerinizin. Görüntüsü de gayet hoş. Şimdi gelelim Outworld'lere. Ee, bu Orta boy Outworld. Bunun altında dekor var. Dekorla beraber yollanıyor zaten mağazamızdan aldığınızda. Dekorla beraber yollanıyor. Burada havalandırması bulunmakta. Tüp girişi. Buraya tıpa geliyor normalde. Tıpayı da beraber yolluyoruz. Şu an burada yok. Ee, işte altında birkaç dekor, tohum falan. Bu şekilde koyabilirsiniz. İçine yemlikler koyabilirsiniz. Bu o, Bango Outworld e, mağazada. Bu bundan farkı, orta boy Outworld'dan farkı biraz daha küçük ve köşeleri daha keskin. Boyutları biraz daha küçük ve köşeleri keskin. Bu bütün Outworld'ların yanında kum, işte tıpası falan bütün birleştirmeniz için gerekli eşyalar yollanıyor aldığınızda Outworld. Şu an bunda yok ama takma gereği duymadım şimdi, zaten biliyorsunuz genel olarak. Evet. Bu da böyle. Bu küçük boy Outworld'ün modeli, model biri. Böyle görmüş olduğunuz gibi gayet hoş, küçük. Bu da küçük boy Outworld model iki. Bu şekilde kolayca açılıp kapanabiliyor. Şimdi gelelim yeni ürünlerimize. Şu cımbızlar var. Bu küçük cımbız, bu büyük cımbız, bu da hassas cımbız diye geçiyor. Yani e, bu biraz bu en kalitesi, kalitelileri arasında, aralarında. Bu şekilde cımbızlar da var. Yani. Ee, şimdi şunlar var. Atıyorum koloniniz büyüdü. Bir e, formikaryum alacaksınız veya işte başka bir kurulum yapacaksınız. Formikaryum da gelecek mağazaya. Şu anda yok ama onun için de çalışıyorum. O da yakın zamanda gelir. E, koloniniz büyüdü. E, hobicilerin bazıları formikaryumu tercih ediyor. Bazıları ise bu şekilde e, daha basit, e, daha pratik yöntemi tercih ediyor. Formikaryum görsel açıdan tabii ki de daha güzel. Ama e, basit ve pratik biriyseniz, yani üşengeç biriyseniz daha doğrusu, işte transferle, nemlendirmeyle vesaire uğraşamam diyorsanız formikaryum için bunlardan alabilirsiniz. Bunlar da işte koloninizin kapasitesini büyütüyor. üç tane tüpe çıkarıyor bu atıyorum. Bu beş tane tüpe çıkarıyor. Bu iki tane tüpe çıkarıyor. Sadece en fazla beş tane sınırlı gibi düşünmeyin. Bir tane bundan alırsınız. Bir tane bundan, iki tane bundan alırsınız. Bir tane bundan alırsınız. İşte şu tıpaları çıkarırsınız. Şöyle. Bundan iki tane olduğunu varsayın. Bunun birine bunu, birine de işte ikinci aldığınızı on kapasiteli koloniniz olur atıyorum. Sadece öyle de düşünmeyin. Bunlar da gayet güzel. Mağazamızda bulabilirsiniz.
Ee, şunları da göstereyim göstermişken. İşte bu karışık tohum kuş yemi. Bu da karınca yemi özel. Messorlar için, tetramorumlar için, fedüleler için arada verebileceğiniz bir yem. Ee, şöyle şunları koyayım görsel olarak dursunlar. Şimdi soru cevaba geçelim. Şunu da koyayım. Tamam. Şimdi sorularınızı okuyayım. Karınca hobisine neden ve niçin başladın? Biri mi önerdi? Ee, ben küçüklükten beri karıncalara, böceklere falan merakım var. Ee, atıyorum bir dışarıda bir karınca kolonisi gördüğümde bahçede karınca kolonisinin böyle ağzını gördüğümde ee, bir böceği öldürüp o koloninin ağzının ucuna bırakıyordum. Onların böyle organize bir şekilde o böceği yuvasına taşımasını izlemeyi çok seviyordum mesela. Belki yapanlarınız vardır aranızda. Herhangi bir yiyecek bırakıp onların yuvaya taşımasını izlemek gerçekten bana büyük zevk veriyordu. Karıncalara karşı falan bir ilgim vardı zaten. Böyle bir hobinin olduğunu öğrenince de direkt düşünmeden zaten girdim hobinin içine. Neden ve niçin bu? Yani zaten sevdiğim bir olaydı ve hobi şeklinde de yapıldığını öğrenince de direkt girdim. Ee, abi evde nasıl formikaryum yapabiliriz? Videosu atabilir misin? E, bu bununla ilgili düşüncem var zaten. Yazın dışarıda böyle daha güzel bir ortamda Ytong'dan e, yapımını yapmayı planlıyorum. Ytong'dan formikaryum yapımını. Fat-tailed Gecko bakım alanı nasıl olmalı? Ee, otuz ee, bir tane Fat-tailed Gecko bakacaksanız kırk santime, otuz santime, otuz santim gibi bir alanda bakabilirsiniz. E, iki tane olacaksa tabii bu alanı genişler. Bu Fat-tailed Gecko falan o tarz konular hakkında detaylı bilgi istiyorsanız e, Pet and Zoo T R'ye sorabilirsiniz Instagram'da. Kendisi hem satışını yapmakta yasal bir şekilde hem de bu bilgileri ondan da öğrenebilirsiniz. Mağazada neden hiç karınca yok? Ee, sebebi şu, iki sebebi var. Şu anda kış ayındayız. Yani kış ayına sayılmayız ama sonbahardayız ama e, ilkbahardayız ama kış gibi geçiyor. Mart, Mart'ın sonuna doğru yaklaşıyoruz ama hala e, ülkede full kar var. Nisan'ın ortasına, Nisan'ın sonuna doğru sarkacak muhtemelen uçuşlar. on beşi yirmisini bulacak başlaması. Ee, Mağazada neden çoğu zaman karınca olmuyor? Çünkü yüzlerce, onlarca toplamıyorum. Yani e, karınca, kraliçe karınca topladığımda doğaya zarar vermeyecek şekilde topladığımız için hani e, başka sitelerdeki gibi yedi, e, yılın üç yüz altmış beş günü işte karınca yok bizim sitemizde maalesef. Biz onlarca, yüzlerce alıp stoklamıyoruz. Doğaya zarar vermiyoruz. E, işte beş on tane maksimum alıp işte stoklara koyup ihtiyacı olan alıyor. O şekilde yazın. Zaten hikayede duyuruyoruz Instagram'da. Eğer ihtiyacınız olursa sezon açılınca gelecek. Instagram'ı takip ederseniz gelince haberdar olabilirsiniz veya siteyi kontrol edersiniz, karıncalar bölümünü. Abi karıncalarım için formikaryum nereden alabilirim? E dediğim gibi yakın zamanda gelecek mağazaya. Vlog tarzı gün içinde yaptığın şeyleri, mesela elindeki hayvanları besleme bakımlarını yapma gibi videolar çekmeyi düşünüyor musun? Evet, düşünüyorum bu tarz videoları. Ee, şu an odayı <laughs> çekemem çünkü çok dağınık, yani çok dağınık. Çok fazla eşya var. İşte gekolar olsun, karıncalar olsun, işte canlı yemler olsun, bir sürü kutular falan filan. İşte bu ürünler, parçaları falan derken çok gerçekten o da dağınık oluyor. Hani toplu hali bile dağınık olduğu için e, bilmiyorum. Onu da düşünüyorum evet ama bakalım ne yapacağız. Göreceğiz. Aksolot veya diğer balık türlerinden beslemeyip, besleyip video çekmeyi düşünüyor musun? E, şu anlık aslında aksolot, balık tarzı e, şeylere ilgim yok şu anlık. Belki ileride ama şu anlık öyle bir planım yok. Bulduğumuz kraliçe karıncanın döllenmiş veya döllenmemiş olduğunu anlamamız adına kraliçe ne kadar sürede yumurtlar? Yani o zaman zarfında yumurtlamaz ise geri doğaya bırakalım ve yumurtalar ne kadar sürede çıkar? Ee, bir kere bulduğun kraliçenin döllenip döllenmediğini işçi çıkana kadar hiçbir şekilde anlayamazsın. Net bir şekilde. Çünkü partenogenez dediğimiz bir olay var karıncalarda. Yani kraliçe yumurtlasa, yumurtayı büyütse bile döllenmemiş olabiliyor. Bunun sonucunda da sadece erkek karıncalar çıkıyor yumurtalardan. Partenogenez sonucu. Yani çiftleşmemiş olunca da e, en kromozomlu erkek karıncalar çıkıyor. E, yani net olarak anlamanın tek yolu içinin çıkmasını beklemek dediğim gibi. Zaman zarfı sormuşsun. Yani ne kadar zamanda yumurtlamasa geri doğaya salalım diye. altı ay bile yumurtlamayan ama sonrasında yumurtlayıp düzgün bir şekilde işçi çıkaran karıncalar oluyor. Kraliçe karıncalar. O yüzden net bir şey diyemeyeceğim ama birkaç hafta içinde zaten yumurtlar yumurtlarsa, yumurtlamazsa muhtemelen yumurtlayacaktır. Çok nadiren oluyor ama yani on beş otuz gün maksimum bekleyip sonrasında artık salabilirsiniz. Çünkü direkt iki üç gün içerisinde zaten yumurtluyor çoğu zaman. Bulduğunuz kraliçe sağlıklıysa.
E, yumurtalar ne kadar sürede çıkar demişsin. Bir de üç haftada çıkan cins de var. iki iki buçuk ayda çıkan cins de var. Türden türe, cinsten cinse değişiyor bu olay. Tarantula ile ilgili video gelecek mi? Maalesef ülkemizde şu anda yasal değil. Eğer bir gelişme olursa belki. Karıncaları tüp olmadan bakabilir miyiz? Tüp yerine başka ne kullanabiliriz? E, tüp olmadan bakabilirsiniz ama bir yere kadar. Yani şırıngada, e, şırıngadan test tüpü yap, yapanlar oluyor. O şekilde bakabilirsiniz ama o e, kısıtlı bir şey. Yani bu hobiyi adam gibi yap, yapmak istiyorsanız bir test tüpü edinmeniz gerekiyor. Açıkçası yani. Ama e, bakmak işte istiyorsanız şırınganı, şırıngayı test tüpü gibi kullanıp bakabilirsiniz bir yere kadar. Sıfırdan bu işe başlayacak bilgisi az olan kişilere tavsiyen nedir? Ben dahil. Ee, tavsiyem şu. Şimdi kraliçe bulacaksınız. Bir uçuşa denk geleceksiniz muhtemelen. Uçuşa denk geldiğinizde onlarca kraliçe göreceksinizdir. Bazılarınız tabii, hepsiniz değil, hepiniz değil. Çoğu zaman ilk e, yeni başlayanlar şöyle bir hataya düşüyor. Ben de düştüm buna eskiden, hani kimseyi suçlayıcı falan konuşmuyorum. Şöyle bir hataya düşüyor. Bu normal bir şey yani. İşte beşer onar tane alıyor. beş tane on tane alıyor. Ben buna bakarım diyor. Tabii yumurtluyor. Yumurtlayana kadar hiçbir sorun yok. Yumurtaları büyütüyor. Büyütünce, büyütünceye kadar da sorun yok. Çünkü ilk işçisini çıkarana, çıkarana kadar bildiğiniz gibi kraliçeleri beslemiyoruz. Ee, işte ilk işçisi çıktıktan sonra beslemeye başlamamız gerektiğinde hobiden soğutuyor. Yani bu beş on tane kraliçe aldığımız için çok fazla koloni oluyor. O yüzden hobiden soğuyoruz. Ben de zamanında oldu bu. O yüzden aynı türden en fazla iki tane alın. Benim tavsiyem budur bu hobiyi yapacaksanız. Aynı türden en fazla iki tane alın. Birisi sıkıntılı çıkarsa zaten öbürüsü sıkıntılı çıkmaz. Çok düşük yani şansı. O yüzden aynı türden iki tane alın. Ee, beş altı tane farklı tür besleyebilirsiniz. Mesela o sıkmaz. Sizi hobiden soğutmaz. Çünkü farklı farklı türler bakacağınız için hepsini beslemek farklı zevk verecektir. Ama beş altı tane messor, aynı tür messor hiçbir zevk vermez. Bir süre sonra sıkar sizi. Anlatmaya çalıştığım bu. Yani önerim bu mesela. Büyük bir ekosistem yapacak mısın? Yaparız belki. Şu anda planlamadım ama belki ileride yaparız. Karıncaları evde beslemek için uçuşu bekliyoruz. Peki evde be- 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 beslediklerimiz uçabiliyor mu? Uçuş yapabiliyor mu? Bu fazla gelen bir soru ve güzel bir soru. Ee, evde beslediklerimiz kraliçe karınca ve prens karınca üretebiliyor. Evet.
E, genellikle bu çok işçi sayısı çok fazla olduktan sonra oluyor. E, kraliçe ve prens karınca üretiyor koloniler. Tabi bazı türler var. beş on işçide bile kraliçe ve prens üretebiliyor. Ama bu kraliçe ve prensler ev ortamında hiçbir işe yaramıyor. Koloniye fazlalıktan başka, koloniye yükten başka bir şey değil bunlar. E, çünkü yapay uçuş dediğimiz bir şey var. Yani bunu yapa-, yani yapamazsınız evde, ev ortamında. Yani bir kraliçenin başka bir kolonideki prensle çiftleşmesi lazım. Bunu sağlamanız için de en az iki koloniniz olması lazım. O iki koloninizin de kraliçe ve prens üretmesi lazım. O kraliçe ve prenslerin de aynı anda büyük bir ortamda uçuşa geçip birbirlerini döllemesi lazım. Bunu, bunu da yapamayacağımız için ev, ev ortamında uçuş yapamazlar ama kraliçe ve prens üretebilirler mi sorusu, evet üretebilirler. Ama uçu-, uçuş yapabilirler mi? Yani bir işe yarar mı o kraliçeler? E, bize yeni koloni kurdurtabilir mi? Hayır, kurdurtamaz. Hiçbir işe yaramaz onlar. Koloniye sadece yük olurlar. Veya işçi gibi çalışırlar. Normal işçiden bir farkları olmaz. Biz kraliçeleri uçuş sonrasında buluyoruz. Ev ortamına baktığımız kolonilerde bir süre sonra prens ve prensesler üreyebiliyorlar mı? Onlar da uçuş yapabilir mi? Yapmıyorlarsa neden? Biraz önce cevap verdim soruya zaten. YouTube'a başlamak nereden aklına geldi? Aslında ben YouTube'a böyle anlatım tarzı yapmayı planlamıyordum. Sadece işte baktığım koloniyi işte otuz saniye bir dakika civarı videolarla günlüğünü tutacaktım. Hiç anlatmadan hatta sadece sessiz bir video olarak işte otuz saniye bir, bir dakika o koloniyi çekip günlüklerini tutacaktım. Ama işte ben de bilmiyorum, bir şekilde böyle büyüdü kanal. Hocam iki koloniyi ortak Outworld'de büyük olacak şekilde birleştirsek birbirlerini kabul etme olasılığı nedir? Sana net bir olasılık veremem. Ama e, gerek yok. Yani muhtemelen savaşacaklardır. Ants Canada diye bir büyük e, kanal var. O yedi sekiz tane Camponotus kolonisini yanlış hatırlamıyorsam aynı e, Outworld'e bağlamıştı. Ama sonucunu hatırlamıyorum. E, muhtemelen bir koloni baskın gelecektir ve bütün kolonileri öldürecektir. Yani. Veya işte iki koloni ortak Outworld'e. Aynı türse belki birleşebilirler. Tabii hangi tür olduğuna da bağlı. Ama farklı türse hiç zaten kavga edecekleri aşikar. Belki Lasius gibi barışçıl türler kavga etmeyebilir ama çoğu tür kavga edecektir. Yani net bir şey diyemiyorum bu soruya. Net bir cevap ver- veremem maalesef. En uzun süre baktığın koloni hangisi ve kaç yıllık?
Bir buçuk yıllık bir kolonim var. Ee, ben bu hobi beş yıldır yapıyorum. Ama işte ara verdiğim oldu. İşte ilk başta bulduğum koloninin öldüğü oldu vesaire. Şu anda en e, eski kolonim bir buçuk yıllık. E, üç tane tüpte Messor kolonisi var. Tu ana değil. Diğer Messor kolonisi bilenleriniz bilir. O e, en fazla baktığım koloni uzun zamandır. Karıncalarla ilgili düşündüğün ve yapmak istediğin büyük bir projen var mı? Ayrıca başka bir sorum daha var. Karınca hobisiyle uğraşan ve uğraşmak isteyenlere bir önerin var mı? E, büyük bir proje sorusuna geleyim. Evet, aslında var büyük bir projem. Biraz önce anlattığım yapay uçuşları büyük bir sistem kurup gerçekleştirmek aslında ve e, sitede doğadan toplamadan çok üretim karıncaları mağazaya koymak benim büyük bir amacım. E, tabii hayal şu anda bu sadece benim için. Ama belki ileride, tabii ev ortamında olmaz bu. Belki ileride büyük bir sistem kurup bunu da gerçekleştirebiliriz. Hem e, maliyetli düşer. Yani karınca fiyatları da düşer. Aslında fiyat biçmek bu canlılara pek sağlıklı değil. Aslında o konular çok derin konular. Ee, işte dediğim gibi yapay uçuş, yani kendimiz kraliçe üretebileceğimiz bir sistem kurmak en büyük hayalim. Uğraşmak isteyenlere bir önerim var mı? Biraz önce dediğim gibi işte ilk başta fazla koloni, fazla kraliçe toplamayın. En büyük şeyim bu. Ee, onun sonrası zaten gelecektir. Hobiden soğutan dediğim gibi o. Kanal açmandaki en büyük sebep nedir? Dediğim gibi işte günlük tutmak için açtım ama büyüdü gitti, bir şekilde bir şeyler oldu. Karınla, karıncalarınla ilgili en ilginç anın. Anın. En ilginç anı. Şey var. Ee, en ilginç demeyeyim de yani en böyle görünce şaşırdığım karıncalarla alakalı bir bölgede işte videosunu da çekeceğim yazın. Benim boyum kadar karınca yuvaları vardı. Yani ona şaşırdım. Ee, o ilginç bir anım. Onları da size çekeceğim. Gerçekten çok güzeller. Formica rufa. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Formica rufa'ydı türleri. Onların yuvalarını sizlere çekeceğim yazın. Karınca malzemeleri satmak nereden aklına geldi? Ya aslında doğaçlama oldu ya bunlar. Dediğim gibi yani işte ufak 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 gelişti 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 buraya geldi. Yani bir yerden aklıma esmedi hani hadi karınca malzemesi satayım hadi hoppa hadi deyip de mağazayı açıp böyle şey yapmadım. Yavaş yavaş oldu bunlar. Hobiye ne zaman başladın? beş altı yıl önce başladım. Yani işte iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz o civarlarda başladım. Neden karınca?
Evet, bu soruyu hiç düşünmemiştim. Neden karınca? Çünkü e, ben kendi şahsi seçim tercihimi, zaten seçiminin nedenini size açıkladım. Hani küçüklüğümden beri ilgim var böyle karınca tarzı hayvanlara ve böyle bir hobinin olduğunu e, şey yapınca da direkt olarak girdim yani. Hiç sıkıldın mı bu hobiden? Hayır, sıkılmadım. Ama işte dediğim gibi o fazla kraliçe toplayınca hobiden soğuyorsunuz ya, onu yaşadım. Ama genel olarak hobiden hiç sıkılmadım. Evet, bu kadardı. Sorular da bu kadardı. Sorular için teşekkür ederim. Ee, biraz önce bahsettiğim bu ürünleri karıncam nokta com mağazamızda bulabilirsiniz. Açıklama kısmında bulabilirsiniz mağazayı. İnstagram sayfamızı ve Discord sunucumuzu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Desteklemek için katılabilirsiniz kanala, üye olabilirsiniz. Ee, sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere.